Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tavuklara ekmek ve marul yaprağı vereceğiz. Şimdi arkadaşlar, benim tavuklarım 17 tane olduğu için onlara 3 tane ekmek veriyorum. Şöyle az bir şey ıslatıyoruz arkadaşlar. Sonra böyle yapıyoruz. Eziyoruz arkadaşlar bunları iyice. Bakın. Böyle. Arkadaşlar bu tek elle zor oluyor. Ben şimdi bunlar hepsini ezdikten sonra videoyu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi ben ekmeğimi böyle iyice ezdim arkadaşlar. Arkadaşlar bence ekmeği sadece vermeyin. Çok güçlü bir yem olan bence bu arpadan da verin arkadaşlar. Böyle arpayla verin arkadaşlar. Böyle her tarafını arkadaşlar azar azar ekleyelim. Bakın. Arkadaşlar ben tavuklarıma pul biber de veriyorum ekmeğin üstünde. Böyle az bir şey, az bir şey, az bir şey. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi serpeledik. Şimdi arkadaşlar gelin bunu yerine götürelim. Arkadaşlar size dediğim gibi marul yapraklarını da vereceğim. Dökeceğiz. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Şurada çok oldu. Şöyle az bir şey dağıtalım arkadaşlar. Şimdi bu çuvalı dışarıya koyalım. Gelin sizlerle birlikte tavuklarımızı dışarıya çıkaralım arkadaşlar. Aa, arkadaşlar suyları bitmiş. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi tavuklarımı dışarıya çıkarıyorum. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz marul yapraklarını nasıl saldırıyorlar. Arkadaşlar bence tavuklarınıza bol bol yeşillik verin ki tavukların yumurta verimi artsın arkadaşlar. Ondan sonra ben pul biber veriyorum tavuklara. Pul biber su içtiriyor, su da hayvanları yumurtlatıyor arkadaşlar. Üstüne arpa veriyorum, bunu atıştırmalık olarak yiyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsi nasıl yiyor.
Arkadaşlar bir sonraki videomda da tavuklara vitaminli su vereceğim. Ondan sonra arkadaşlar onun da çok etkisi oluyor arkadaşlar. Vitamin tavukların bağışıklık sistemini falan güçleniyor arkadaşlar. Ondan sonra onu verdiğimiz zaman da arkadaşlar yumurta verimi artıyor. Çok seviyorlar arkadaşlar bunları, bu yeşillikleri. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi. Seviniyor tavuklar arkadaşlar dışarıya çıktı diye. Bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirim almak için bildirim tuşuna basmayı ve beğenmeyi, paylaşmayı unutmayınız. Herkese iyi günler.